Eski erkek arkadaşınla şu andaki erkek arkadaşını eski erkek arkadaşına anlatarak onu onu birbiriyle kıyaslayıp bunu erkek arkadaşına söylemen. Erkek arkadaşın için veya erkekler için üzücü bir davranıştır. Üzer yani. İkincisi de bir erkek arkadaşına veya eşine bir şey yaptırırken tehditle yaptırmak. Diyorsun ki "E, ben şunu yapmazsan aile annemin yanına giderim, babamın yanına giderim." Erkek arkadaşın da dese ki veya eşin git dese bu sefer de gitmiyorsun. Ondan sonra diyorsun ki eşine veya erkek arkadaşına şunun arabası var. Bak bizim arabamız böyle. Onun arabası öyle oldu. Onun, onun arabası daha iyi dediğin zaman adam belki maddi durumu iyi değildir, alamaz. Bu adam için üzücü bir davranıştır yani. Ondan sonra bir tartışmaya giriyorsun. Bir tartışmada insan gibi davranmak, tartışmak gerekirken, medeni bir şekilde tartışmak gerekirken bağırarak, bütün her yeri ayağa kaldırarak bir davranmak, bağırmak. Bu davranış şekli de erkeği yaralar. Veya bir yere gittik, bir yere erkek arkadaşınla, sevgilinle bir yere gidiyorsun. Her şeyi ona, her gittiğinde ona hesabı ona öde diyorsun. Ya bu erkekler yolunacak kaz mı? Yani bu erkekleri sürekli yolunacak kaz mı? Ya sürekli hesabı o mu ödeyecek? Biraz da sen öde. Üç ödüyorsa bir tane de sen öde. Onu ödettiğini göster. Ve ondan sonra erkek arkadaşına bir şey yaptırırken veya eşine bir şey yaptırırken böyle çocukça hareketlerle yaptırmak. Artık sen çocuk değilsin. Baban e, bir küçükken çocukken sen babana veya annene bir şey yaptırırken ağlayarak yaptırıyordun. İşte çocukla hareketler yaptırıyordun. Onlar da sana istediğini çikolatayı alıyordu. Sen de susuyordun. Ama sen büyüdün. Sen bir artık bir bireysin. Ne yapıyorsun eşine? Bir şey alacak veya e, bir ev alacak, bir araba alacak. Aşkım ne olur al, ne olur al, ne olur al. Almazsan küserim. Böyle yap. Bu çocukça hareketler erkeği yaralayan hareketlerdir. Ondan sonra çok aşırı böyle kıskançlık. Böyle birini acayip yani sürekli kıskanıyorsun eşini ya. Sürekli neredesin aşkım? Ne, neredesin? WhatsApp'tan resmini at, videonu at. Ondan sonra bir yere gidiyor erkek arkadaşın, sürekli aramak. Sürekli arıyorsun yani bunaltıcı bir şekilde. Ve on bir kere arıyorsun, on iki kere arıyorsun, ulaşamıyorsun, arıyorsun. Deliriyorsun yani. Ondan sonra aradığı zaman da bağırarak neredesin sen, neredesin sen? Böyle bağırarak şey yapıyorsun. Ya sen kontrol manyağı mısın ya? Bu, bu bak bu davranışlar erkeği yaralar. Sen de erkek gözünde değerini düşünür. Ya sen kontrol manyağı değilsin. Güvenmiyorsan niye sevgilisin o zaman? Niye çıkıyorsun o zaman onunla? Çıkma, sevgili olma, evlenme. İlk önce güvenmeyi öğren, tartışmayı öğren.
Para yememeyi öğren. Bunlar biz e, bu erkekler gerçekten üzücü ya. Bu erkeklerin sahibi yok mu ya? Bu erkekler hep susuyorlar. Ya bu erkekleri savunan yok. Erkek nerede, erkek hakları? Nerede erkek şeyleri? Ya biz ikinci plana düştük yani, mağdur durumdayız. Yani lütfen ya, bu kadınlar kendinize bir çek edin. Yani yakında erkek bulamazsınız. Evlenecek erkek bulamazsınız, söyleyeyim. Ya ben yıllarca sustum, bunları söylemedim. Söylemedim, sustum da elime ne geçti? Şimdi söylüyorum, çok da fazla bir şey geçmeyecek elime. Belki Instagram'da paylaşacağım. Belki izlemeyecekler veya izlemeyecek. Çok da umurumda değil. Ama ben bundan sonra içime atmak istemiyorum bunları. Bunları konuşmak istiyorum. Kadınlarla ilgili erkeklere, toy erkeklere bilgi vermek istiyorum. Çünkü bana bilgi veren olmadı. Bana bunları anlatan olmadı. O zaman da YouTube da o kadar gelişmiş değildi. Biz bunları nereden öğreniyorduk? İşte bir büyük bir abimiz vardı. Abiye sonra sonra. O da çok iyi bir bilgisi yok. Ya ben kadınlar konusunda tekamül ederek bunları öğrendim. Ben okuyarak, ya okuduğum şeyleri anlatmıyorum yani. Tekamül ettiğim, yaşadığım şeyleri burada anlatıyorum. Beni ister dinlersiniz, ister izlemez, dinlemezsiniz. Beni ister izlersiniz, ister izlemezsiniz. Benim böyle fenomen olmak, çok izlenmek, para kazanmak gibi bir derdim yok. Ben burada içimi dökmek, Allah rızası için bunları anlatmak. Ben bunları Allah'ın sevgisini kazanmak için anlatıyorum. Ben bunları toy erkekleri, genç erkekleri uyandırmak için anlatıyorum. Bu kadın davranışları üzücü bir davranışlardır yani, yıkıcı davranışlardır. Ben bu kadınlar bana böyle davrandığında, bu saydıklarımın şeklinde bana davrandıklarında ben çok yıkıldım. Ben üzüldüm. Ben üzülürken bana teselli eden kimse yoktu. O yüzden diyorum ki sen bunları yaşama. Ben anlatıyorum, beni dinlersen, beni uyarsan, bu kadınlar bu şekilde sana bu şekilde davranırsa sen de o şey, bu davranışların iyi bir davranış olma anlat. Dile, ondan sonra sen tatlı bir dilinle anlat, olmuyorsa yapacak bir şey yok. İyi bir insan bul, çıkar karşına, başka bir insana git yani, başka bir iyi bir insana git. Tekamülünü tamamlamış, kendini gerçekleştirmiş, entelektüel birikimi, birikimi olan, para yemeye peş, para yememe peşinde olmayan, yani sana bütün hesabı sana ödetmeyen bir kadın bulabilirsen, ki zor bu devirde, inşallah bulursun, İnşallah Allah çıkartır karşına. O zaman ona git yani. O da yoksa yalnız kalmak zorunda, ne yapayım yani, yalnız kal. Yalnızlık çok zor biliyorum.
Yani senin de e, gereksinimlerin var, ihtiyaçların var. Bunları karşılamak istiyorsun. Anlıyorum. Ama yoksa ne yapacaksın? Böyle kadınlarla birlikte olmaktansa yalnız kalmak daha iyi yani. Ya o zaman kendini dine ver. Allah'a ver ya. Namaza ver. Yani Allah'a ver. Allah var de ya. Yani benim kimseye ihtiyacım yok. Benim sadece Allah'a ihtiyacım var de. Ben yalnızca Allah'a güveniyorum de. De. Yalnızca Allah'a sığınıyorum de. Sığın. Allah bunların gerçekten mükafatını vereceğine tüm kalbimle ben inanıyorum. Sen de inan. Kendini kadına, paraya, pula, şuna teslim etme. Bunlar oyalama, bunlar geçici şeyler. Ölüm geldiği zaman ne yapacaksın? Seni kim alacak Yüce Allah'ın elinden? O yüzden kendini Yüce Allah'a teslim et. İbadet et. Kalbinde O olsun. Kalbine sadece Yüce Allah'ı koy. Onun dışında kimseyi koyma. Koyarsan üzülürsün. Koyarsan ölüm geldiği zaman bunların boş olduğunu anlarsın. Mezarda seni kim kurtaracak? Yüce Allah'ın elinden kim alacak seni? O kadın mı alacak? O kadın mı seni mezardan kurtaracak veya adam? Veya taptığın makam, para, kadın, her neyse. Aklımıza başına alalım lütfen diyorum. Ya ben öylesine yorumluyorum yani benim hiç böyle fenomen olmak, izlenmek gibi bir derdim yok. Onu baştan söyleyeyim.